Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, hepinizi şahsım ve grubum adına saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Bu olağanüstü birleşimde, olağanüstü toplantıda ülkemizde derdest olan olağanüstü zaman diliminin ülkemizin dört bir yanına sıçrama ve ülkemizin dört bir yanını yakma potansiyeline sahip olan şiddet sarmalından bir an önce çıkarılması çabasına büyük bir katkı sunması temennisiyle sözlerime başlamak istiyorum. Öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 8 Haziran sabahından itibaren Türkiye toplumunun tüm farklılıklarının Cumhuriyet tarihi boyunca en yüksek temsiliyet oranına sahip olduğundan duyduğum memnuniyeti de ifade etmek istiyorum. Hakikaten 8 Haziran tarihinden itibaren, sabahından itibaren Türkiye özü itibariyle yepyeni bir güne, yepyeni bir döneme uyandı. Ama maalesef, maalesef Türkiye halklarının, Türkiye farklılıklarının, Türkiye çeşitliliklerinin, Türkiye toplumunun bir bütün olarak parlamenterlere, milletvekillerine, siyaset mekanizmasına emretmiş olduğu barışın, uzlaşın, ortak paydalarda buluşun ve 70 yıllık, 80 yıllık red ve inkar politikalarını nihai bir barışla taçlandırın mesajı ya alınmadı ya da bu mesajın gereğinin yerine getirilmemesi çabasında halen ısrar ediliyor. Saygıdeğer milletvekilleri, Sayın Başkan, her şeyden önce Suruç'ta insanlık ailesine karşı suç işleyen barbarlık örgütünün, IŞİD organizasyonunun Kobani'de gerçekleştirmiş olduğu katliamların yarasını sarmak üzere Türkiye'nin dört bir yanından Türklerin, Kürtlerin, bütün halklarımızın barış içerisinde kardeşçe yaşamasını sürdürebileceğinin umudu olan pırıl pırıl gençler Suruç'ta katliama maruz kaldılar. Çok açık ve net söylüyor. O gün akşamına kadar Suruç'a ve Antep'e ulaşıncaya kadar adeta bu toplumun oluşturan nüfusun neredeyse %90'ının Ya Rabbim bu bizim son acımız olsun. Bu son saldırı olsun duaları her evden yükseldi. Ama maalesef, maalesef toplumda var olan barış feraseti, toplumda var olan barış arzusu henüz siyasi partilerimizin ortak bir tezahürü, ortak bir çabası olmamıştır. İşte bugün bu toplantıda, bu tarihi buluşmada tarihi bir kararlaşmaya hep beraber gelin katkı sunalım. Her şeyden önce Suruç ve Suruç katliamının devamında Ceylanpınar, Adıyaman ve ülkenin dört bir sattı mahalline yayılmış olan ateşin yaktığı her yüreğin acısını yüreğimizin derinliğinden hissediyoruz. Ve bugüne kadar, bu dakikaya kadar yaşamış olduğumuz acının, acıların son acımız olmasının temennisinde, çabasında bulunuyoruz. HDP olarak bugün bu toplantıya dahiliyetimiz, Halkların Demokratik Partisi olarak bugünden sonraki de bütün duruşumuz bir daha asla ve kata bu ülke coğrafyası içerisinde tek bir insanımızın hayatını çatışma ortamı içerisinde yitirmemesinin pratiği, çabası ve aktivitesi olacaktır. Bir kez daha hepinizin huzurunda, bir kez daha hepinizin vicdanına çağrıda bulunmak istiyorum. Sadece ve sadece yaptıklarımızdan değil, yapma imkanına sahip olup yapmaktan imtina ettiklerimizden de mesulüz, bir gün hesaba çekileceğiz. Eğer bu meclis, eğer bu parlamento AKP'siyle, CHP'siyle, MHP'siyle, HDP'siyle gerçekten tek bir yurttaş evladımızın, tek bir kardeşimizin hayatını yitirmesini istemiyorsak irade burasıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve eğer egemenlik kayıtsız koşulsuz milletin ise işte milletin iradesi de burada tecelli etmiştir, burada vücut bulmuştur. Gelin o halde her birimiz bulunduğumuz zeminde insani sorumluluğumuzun gereği olarak, ahlaki sorumluluğumuzun gereği olarak, vicdani sorumluluğumuzun gereği olarak bu çatışma pratiğine, bu savaş pratiğine, bu darbe pratiğine dur diyelim. Ve emin olun ki 2013 yılından neredeyse seçim saati mahalline kadar devam eden çatışmasızlık ortamının kıymetinin, Çatışmasızlık ortamının kıymetinin ne kadar değerli olduğunu herhalde bugün hep beraber daha iyi idrak edebiliyoruz. O halde yapmamız gereken tek şey var. Aciliyetle, ivedilikle bir daha toprağa tek bir canımızın düşmeyeceği bir ortak iradeyi bugün burada yaşama geçirebilmektir. Müsaadeniz olursa bugün ve bugünü tarihi bir güne dönüştürmenin arifesindeyken, çabasındayken gelin neden bu sarmal, neden bu şiddet dalgası tekrar başladı, tekrar başlatıldı, bunu masaya yatıralım. Değerli kardeşlerim, Cumhuriyet tarihimiz boyunca yaşamış olduğumuz en büyük siyasi gelişme, pozitif manadaki en büyük siyasi gelişme elbette ki 2013 Nevroz'uyla Sayın Öcalan'ın barış manifestosuyla, deklarasyonuyla başlayan süreçtir. Ve o sürecin ta ki Ağrı'da seçim saati mahallinde seçim atmosferini zehirlemeye çalışan provokasyona kadar ki devam etmiş olan süreç içerisinde eğer ki AKP iktidarı barışı etkin bir şekilde yönetebilmiş olsaydı, gereklerini yerine getirebilmiş olsaydı, bugüne kadar bir kez değil onlarca kez şiddet ve şiddetin bütün argümanları devre dışı kalacaktı. Ama maalesef AKP hükümeti barış sürecinin, çözüm sürecinin Türkiye'nin batı yakasına asker, polis, sivil cenazesinin, Türkiye'nin doğu yakasına da gerilla, korucu cenazesinin gitmemesinden kaynaklı toplumun gerçekleri sorgulaması, toplumun iktidardan, iktidarlardan, siyasetten, siyasetçiden hesap sorma pratiğinden kaynaklı ve 13 yıllık iktidar olmanın adeta doğal sonucu olan iktidarın kirletilmesinin hesap sorulmasından dolayı büyük bir kan kaybetti. Yurttaş tercihini ortaya koyarken hesap sorabilir bir iradeye, bir pozisyona geldi. Tam da bu noktada açık ve net ifade etmek gerekirse hükümet bir kez daha 1993'lerin, 1990'ların, hatta ve hatta 2000'li yılların ve hatta ve hatta Cumhuriyet tarihindeki diğer hükümetlerin refleksine, devlet refleksine geri döndü. Ve o geri dönüş bir kez daha şiddeti toplumsal yaşamımızın bir parçası haline dönüştürmek, Türkiye'nin batı yakasına asker ve polis cenazesi getirmek, Türkiye'nin doğu yakasına da Kürt coğrafyasına da gerilla cenazesini götürmek suretiyle adeta bir milliyetçi dalga yaratarak HDP'nin baraj altında bırakılması politikasını devreye koydu. Eğer bu politika tutmuş olsaydı belki de bugün parlamento aritmetiği iradesi bu şekilde tecelli etmemiş olacaktı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın seçim arifesinde ifade etmiş olduğu, eğer ki tek başına hükümet kuramazsak B ve C planlarımız var demişlerdi. İşte o C ve B planları 8 Haziran sabahından itibaren hayata konuldu. 8 Haziran sabahından itibaren piyasaya tabiri caizse sunuldu. Değerli kardeşlerim, saygıdeğer başkan, saygıdeğer milletvekilleri, her şeyden önce iktidar olma uğruna, tek başına iktidar olma uğruna bugün Türkiye'nin dört bir yanına cenazelerin bir kez daha gitme tehlikesiyle karşı karşıyayız. Bir kez daha. Bu minvalde yapılması gereken şey bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha barış zeminine geri dönüş dönüşünde başka bir çaremiz yoktur. Bugün itibariyle ortaya koymuş olduğumuz tablo Ağrı'da, Mersin'de, Adana'da ve Diyarbakır'da yaşatılan saldırılar, partimize yöneltilen saldırılar, 200'e yakın saldırı ve ama aynı zamanda Diyarbakır'daki katliam girişimi. Eğer bunlar etkin bir şekilde soruşturulsa ve üzerine gidilmiş olsaydı, failler bütün teferruatıyla açığa çıkarmış olsaydı, emin olun ki Suruç'taki katliamı Türkiye toplumu yaşamamış olacaktı. Tam da bu noktada bir darbe mekaniğiyle maalesef karşı karşıyayız. Benim bugün buradaki amacım, burada grubumun ve şahsımın amacı, bir kez daha söylüyorum. Reste, savaş isteyenlerin restine restle karşılık vermek değildir. Bir kez daha söylüyorum. Şu andaki ateşe benzin dökmek değildir. Tam tersine ülkenin tümünü saracak olan savaşa su verebilmek bu savaşı sürdürme çabasıdır. Bu şekilde ele almak gerekiyor. Ama şüphesiz ki bu tek başına seçimle de izah edilmeyecek bir tabloydu. Bir diğer tabloda çözüm ve müzakere sürecinin yok sayılması. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Dolmabahçe Deklarasyonu'nu tanımaması, Ama aynı zamanda müzakere heyetinin çalışmaları ve çabalarında gözlemci heyetin oluşumunu özellikle engellemesi ve şüphesiz ki Orta Doğu siyasetinde Türkiye-Suriye politikası ve özellikle de Türkiye-Suriye politikasında Rojava statüsüne, Kürtlerin statüsüne net bir şekilde kırmızı çizgimdir diye karşı çıkması, yani Suriye'de barbarlığa karşı mücadele eden kardeşlerimizin komşuluğumuz olarak tercih edilmemesi barış sürecinin, müzakere sürecinin de kesintiye uğratan en önemli politik argümanlardan, nedenlerden bir tanesi olmuştur. Bu itibarla eğer ki bir kez daha söylüyorum, bizim açımızdan Suruç'ta katledilen kardeşlerimiz nasıl yaşam hakkı kutsalsa, Ceylanpınar'da uykudayken cinayete maruz kalan katledilenler de aynı şekilde yaşam hakkına sahiptir ve kardeşlerimizdir. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, her bir saldırı, her bir cinayet mutlak suretle bir arka plana sahiptir. İşte bahsetmiş olduğum B planı 8 Haziran sabahından itibaren derdest edilen plan tek başına iktidar olunmadığı için ülke bir savaş saddi mahalline çekiliyor. Bir kez daha, bir kez daha Ya Rab, bir kez daha Ya Rab, tek başına iktidar olma uğruna fidanlar, canlar toprağa gömülüyor, defnediliyor. Her birinizin iktidarı, her birimizin iktidarı, isterseniz kardeşliğime inanın, isterseniz kardeşliğime inanmayın. Rabbim şahittir ki, beni de sizi de yaratan Rabbim şahittir ki, bütün dünya iktidarları, benim ve arkadaşlarımın vekilliği 1000 kere bir askerin, bir polisin, bir gerillanın yaşam hakkına, bir sivilin yaşam hakkına binlerce kez kurban olsun. Binlerce kez kurban olsun.
Bizim yapmamız gereken, kardeşlerim, bizim yapmamız gereken kinle, öfkeyle, misliyle yanıt vermekle hiçbir sorunu çözemeyeceğiz. Zira 30 yıllık pratiğimizde zaten bu pratikti. Türküyle, Kürdüyle bu pratikten yeteri miktarda çektiğimiz için, yeteri miktarda bu coğrafyada, bu toprağa bedeller, canlar düştüğü için 2013'te müzakere masasını kurduk. Ve müzakere masası kurulunca, kurulma aşamasına kadar kabul ediyorum ki onlarca fedakarlık örneği vardır. Gelin o fedakarlık örneğine bir kez daha geri dönelim. Gelin el ele vererek bir kez daha bu toplumun tek bir ferdinin hayatını yitirmeyeceği bir zemini, bir geleceği birlikte inşa edelim. İşte bunun içinde Sayın Cumhurbaşkanı Çin'e gitmeden önce yapmış olduğu konuşma ve bugün Sayın Davutoğlu'nun yapmış olduğu konuşma, bir kez daha söylüyorum, bugün içerisinde bulunduğumuz pratiğin de kendisi barışa suikast girişimidir. Birlikte yaşama arzumuza suikast girişimidir. Gelin, gelin. HDP olarak şiddet kimden gelirse gelsin, savaş kimden gelirse gelsin, A'dan, B'den, C'den, D'den hiçbir farkı olmaksızın hep birlikte, hep birlikte sizin savaş yapmanıza izin vermeyeceğiz diyelim. Hep beraber savaşa karşı bir barış cephesi içerisinde buluşmayı başaralım. Kardeşlerim, biliyorum ki bizler birbirimizden farklı siyasi düşüncelere, birimiz birbirimizden farklı siyasi fikirlere ve yaşam tarzına sahip insanlarız. Benim buradaki hitabım daha çok, daha çok sizlerin vicdan sahibi olan siz saygıdeğer vekillerin vicdanınadır. Eğer ki biz sorumluluğumuzun gereğini yapmazsak, her bir vekil olarak savaş cephesine karşı, darbe girişimine karşı net bir duruş sahibi olmazsak, toprağa düşecek her bir candan bizler de hem halk nazarında hem de hak nazarında mesul olacağız. Gelin yürek yüreğe verelim. Gelin el ele verelim. Ve gelin bir kez daha, bir kez daha hiçbir kimseden hiçbir kimseye kalleşliğin olmamasının önünde biz bariyer oluşturalım. Biz bariyer oluşturalım. Gelin hep birlikte bir kez daha tarihin background'unu inceleyelim.
Bu coğrafya, Mezopotamya ve Anadolu coğrafyası 1000 yıldır ittifaklarla ayaktaydı. Artık Orta Doğu coğrafyasındaki kardeş halklarımız olan Arap halkı, kardeş halkımız olan Türk halkı, kardeş halkımız olan Fars halkı burada Kürt halkının da yaşadığı eşitlik hukuku çerçevesinde, özgürlük hukuku çerçevesinde, bir arada yaşam hukuku çerçevesinde barış elini uzattığı, birlikte yaşam elini uzattığı gerçeğini yok saymayalım. Bu eli havada bırakmayalım. Eğer biz bunu başarabilirsek ve bugün bu meclis evet derse, bugün başta AKP grubu olmak üzere bu meclis evet derse, vallahi billahi tillahi bu savaş 48 saat içerisinde durur. 48 saat içerisinde tek bir insanımızın hayatını yitirmeyeceği bir zemini yaratırız biz. Bunun yolu da çok açık ve nettir. Çok açık ve nettir. 2 yıl boyunca aha burada grup başkan vekillerimiz, İmralı heyeti burada duruyor. Neden 8 Haziran sabahından itibaren bu grubun bir kez daha İmralı adasına gitmesine izin vermiyorsunuz? Neden bir kez daha Türkiye'nin bu şiddet sarmalından, bu çılgınlıktan, bu vicdansızlıktan berhemahal çıkması kalıcı, onurlu bir barışın inşasının önüne neden bariyer oluşturuyorsunuz? Dolayısıyla
2 dakika ek sürenizi veriyorum Sayın Baydemir.
meclis, 2 dakikam var. Bu meclis berhemahal, çözüm endeksli bir tabloyu önüne koymalıdır. Benim hepinize, hepinizin vicdanına bu manada çağrımdır. Gelin kardeşlerim, gelin, gelin Ağrı, gelin Manisa. Arkadaşlar bir saniye, bir saniye. Ben meramımı anlatıyorum. Siz rahat olun.
Sayın milletvekilleri, çok rica ediyorum.
Ben meramımı anlatıyorum. Durun arkadaşlar.
Bu ülke sizin egonuzdan çok daha değerlidir. Birbirimize karşı sabırlı, çok rica ediyorum. Birbirimize karşı sabırlı, tahammüllü olmak zorundayız. Lütfen egolarımızı terbiye edelim. Lütfen, çok rica ediyorum.
Sayın Başkan, süremi de ekleyeceksiniz sanırım.
Olağanüstü bir oturumda bir araya geldik. Çok çok rica ediyorum. Lütfen.
Gelin bu meclis öncelikli olarak Ağrı'dan başlayıp Adana, Mersin, Diyarbakır, Suruç ve Ceylanpınar dahil olmak üzere bu sürecin
Sizleri sükunete davet ediyorum. Sayın Baydemir, devam edebilirsiniz.
Akamete uğraması, çatışma zemininin tekrar başlamasını sağlayan bu ve buna benzer bütün saldırıların arka planını açığa çıkaracak bir meclis araştırma komisyonunu kuralım. İkinci adım olarak hiç zaman kaybetmeksizin bir kez daha 2013-2014 ruhuna, çözüm süreci perspektifine geri dönüş için İmralı'ya uygulanan tecridi ortadan kaldıralım. Değerli kardeşlerim, bizler HDP olarak bütün Türkiye toplumu bilsin ki Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Arabıyla bütün Türkiye halkı bilsin ki bizler 78 milyonun barış içerisinde, eşitlik içerisinde, özgürlük içerisinde bir arada yaşaması için asla ve kata zalime, zalimin zulmüne teslim olmayacağız. Asla ve kata, asla ve kata savaşa, onlarca siyasi parti kapatıldı. O gelenekten geliyoruz. Bugüne kadar aha şimdi aramızda, Leyla ablamız aramızda. Cezaevine konulan, yaka paça cezaevine götürülen vekillerimiz burada, o gelenekten geliyoruz. Rabbim şahit olsun ki asla bu restlere teslim olmayacağız. Ama Rabbim şahit olsun ki asla ve kata savaşa da, kaosa da teslim olmayacağız. Bu ülkede savaşın, kaosun hakim sürmemesi için burada kalacağımız son saniyeye kadar duruşumuz özgürlükçü bir duruş olacak. Çabamız, çabamız, bir kez daha söylüyorum, çabamız birlikte yaşam çabası olacak. Ve dilimizde barışın dili olacak. Bu minvalde gelin sizler de bu şiddet çılgınlığından, gelin bu ülkeyi karanlığa sevk edecek politikalardan bir kez daha vazgeçirmek üzere hükümetin iradesini oluşturmanın çabası içerisine girelim.
Sayın Baydemir, teşekkür ediyoruz. Süreniz dolmuştur. Teşekkür ediyoruz.